Ayhan nerede?
Çok gerilerde.
Çok mu gerilerde?
Beğenmediği külüstür Ayhan'ı fena ekti.
Anlamadım.
Yavaş yavaş merasime hazırlanalım.
Ne merasimi?
Araba yakma merasimi. Biraz sonra Ayhan burada arabasını kendi eliyle yakacak. Çünkü yarışı kaybetti. <laughs>
Çabuk olun. Odaya götürüp yatırın.
Aa, ne oldu dedeciğim? Kim bu adam?
Ben de tanımıyorum yavrum, orman yolunda buldum. Otomobili devrilmiş.
Aa!
Görünürde bir yarası yok ama bir türlü kendine gelemedi. Sen onlara yardım et, ben sıhhat memurunu bulayım. Hadi kızım.
Bana kalırsa boşuna bekliyoruz. Yarışı kaybettiğini anlayınca İstanbul'a dönmüştür o.
Aman, senin bu soğuk şakalarından da sıkılmaya başladım artık. Ayhan öyle şey yapmaz.
Başını bir yere vurmuş, durumu tehlikeli olabilir. En iyisi ben kasabaya kadar inip doktoru bulayım. Biz gelene kadar siz onu hiç kımıldatmayın. Ara sıra başına bir ıslak bez koyun yeter.
Yolda bir ara onu geçtim. Bir daha da görmedim.
Aklıma kötü kötü ihtimaller geliyor.
Allah'ım! Onu sen yaratmışsın. Baksana ne kadar genç. Onu öldürme Tanrım. Belki annesi babası vardır. Allah'ım ne olur. Benim hatırım için bırak da yaşasın.
Bu kadar gecikmemesi lazımdı. Ben de merak etmeye başladım.
Beklemenin hiçbir faydası yok. Onu aramamız lazım.
Jandarmaya haber verelim.
Ne yapıyorsun kızım? Nedir o delikanlının göğsüne taktığın?
Uğur yapıyorum dedeciğim. Kendi uğur patiklerimden birini ona verdim. Onu kötülüklerden korur, hemen iyi eder.
Yavrum, neredeyse gün doğacak. Bütün geceyi onun başucunda geçirdin. Hadi biraz uzan, ben beklerim.
Yo, hiç yorgun değilim dedeciğim. Doktordan bir haber yok mu?
Sağlık memuru gideli kaç saat oldu? Bilmem ki nerede kaldılar. Ben gidip yola bir bakayım. Herhalde sağlık memuru kasabada doktoru bulamadı. Hiçbir haber yok.
Hah, kendine geliyor işte. Ay, ay, eyvah! Hiçbir şey de hazırlamadı.
Ne hazırlayacaktık ki?
Belki bir şey yemek ister. Hah, ben ona hemen taze süt sağarım.
Dur kızım, adam kendine gelir gelmez sütü ne yapsın?
Olsun, süt ona kuvvet verir, şimdi gelirim.
Geçmiş olsun delikanlı.
Neredeyim ben?
Seni ormanda baygın buldum. Araban devrilmişti.
Evet, hatırlıyorum.
Hadi bakayım kara kız, göreyim seni. Bugün bol bol süt vermelisin. Senin sütün şifalıdır, onu hemen ayağa kaldırır. Bir ayağa kalksın, sana teşekküre geliriz.
Ayhan, bir şeyin yok ya.
Hayır, çok iyiyim.
Bizi öyle korkuttun ki.
Ayhancığım, arabanı ormanda devirmene lüzum yoktu. Onu motelin önünde yakacaktık.
Aman, soğukluk yapmadan da duramazsın.
Şaka bir yana, hepimizi çok korkuttun. Büyük geçmiş olsun.
Eksik olma. Yaptıklarınız için size de teşekkür ederim. Yazık ki bana bahsettiğiniz torununuz Kezban'ı tanıyamadan gidiyorum. Söyleyin ona, bütün gece başucumda bekleyen o küçük kızı hiç unutmayacağım. Ve bu patiyi de ömrüm oldukça saklayacağım.
Tabii, tabii söylerim.
Ah, sütü sağdım, kaynatıp bir bardak içirdim mi bak nasıl iyi gelecek.
Dur yavrum, dur telaş etme. Delikanlı iyileşti.
Ah, sahi mi? Sahi iyileşti mi?
Koşma yavrum, burada değil, gitti.
Gitti mi? Nereye?
Arkadaşları gelip aldılar. Sana da çok selam bıraktı.
Neden beni beklemedi?
Kolay gelsin çocuklar. Korkarım Kezban bu delikanlıya fena tutuldu. Eğer unutamazsa sonu kötü olur. Hay Allah'ım, şu işe bak.
Sami Baba dikkat geliyor!
Dedem nerede?
Dede! Dedeciğim!
Yavrum, sen bize Sami dedenin yadigarısın.
Hiç üzülme, sana gül gibi bakarız. Sağ olun, ama artık buralarda duramam. Nereye baksam dedemi görüyorum. İstanbul'a Kazım amcamın yanına gideceğim.
Aa, bak bu iyi akıl. Kazım Efendi seneler önce köyü bırakıp İstanbul'a yerleşti. Sonra mal mülk sahibi çok zengin bir adam olmuş diye haberi geldiydi.
Uzun zaman ne biz onu arayabildik, ne de o bizi. Dedem zengin adam, bizim gibi fakir akrabayı ne yapsın derdi. Ama böyle bir günde onu ararsam herhalde beni geri çevirmez.
Elbette çevirmez.
Ona haber saldın mı?
Evet. Kendisiyle görüşmek için İstanbul'a geleceğimi bildiren bir mektup yazdım.
Kaçtı be Kazım amca, yoksa mektupta kötü bir haber mi var?
Kezban geliyor.
Kezban da kim?
Yeğenim, rahmetli abimin kızı. Hem öksüz hem de yetimdir biçare. Köyden ayrıldığımda şu kadarcıktı. Onu anacığının babası Sami Efendi büyüttü.
Vah yavrucak vah!
Sami Efendi de geçenlerde bir kazada ölmüş. Kızcağız ortada kalınca bir müddet için buraya gelmek istiyor.
Ne çıkar bundan? Bırak gelsin.
Gelmesine gelsin, vaziyet bildiğin gibi değil. Kız beni bu evin hizmetkarı değil, sahibi sanıyor.
Allah Allah! Nasıl oluyor bu iş?
Benim halt etmem. Köyden gurbete çıkınca ele güne gitti de uşak oldu dedirtmemek için kendimi zengin tanıttım. Şimdi Kezban gelir de köşkün sahibi sandığı amcasını uşak olarak görürse ne derim?
Doğru. Kız kim bilir ne hayallerle geliyor, bütün dünyası yıkılır.
Sahibe, çok zor bir durum. Peki ne yapabiliriz?
Ah, bilmem. Bu işin çaresi yok galiba.
Bir çare var. Büyük bey Avrupa'da tedavide. Küçük bey de o şarkıcı kızın peşinden Antalya'ya gitmiş. İkisinin de ne zaman dönecekleri belli değil.
Tamam, ben ne demek istediğini anladım. <laughs> Onlar gelinceye kadar Kazım amca evin efendisi olacak.
Aferin be Cevat! Sana salak derler ama hepsinden akıllı çıktın.
Ya birden geliverirlerse ne olacak?
Aa, sen merak etme, onlar gelinceye kadar Kezban da geri dönmüş olur.
Böylece kızcağıza birkaç güzel gün yaşatmış oluruz.
Bana kalırsa hata edersiniz. Bir aksilik olursa kız fena yıkılır.
Ne aksilik olacak be profesör? El ele verdik mi nasılsa vaziyeti idare ederiz. Ne dersiniz çocuklar?
Doğru! Bana bakın, benim aklım yattı bu işe.
Ben de varım. Onu prensesler gibi ağırlarım.
Siz bilirsiniz ama tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz.
Ona mavi odayı hazırlarız değil mi?
Ay, mavi oda!
Ne zaman geliyor Kazım amca?
Mektuba göre treni yarın öğle vakti burada olacak.
Onu arabayla gardan sen karşılarsın profesör. Tamam, oldu!